Ayşe Çınar bir müzik aşığı, hayvan dostu, doğa dostu bir insandır. Öncelikle bunları söylemek istiyorum. Ee, İkizler Burcu ve terazinin tüm özelliklerini gösteriyorum. E, hayatıma hep, e, her tarafında, hayatımın her yerinde müzik vardı. E, müziksiz bir hayat düşünemiyorum. Arkadaş canlısıyım. <laughs> O biraz böyle şey gibi de oldu. Güzellik yarışmalarındaki kendini anlatan e, sorular cevabı gibi oldu ama e, insanın kendisini anlatması biraz e, zor aslında. Bilmiyorum, insanların kendisini tanıtabilmesi adına da söyleyeceği çok sözü yok aslında. Sizin beni tanımanız gerekiyor. Böyle devam edelim bence. Profesyonel müzik hayatım aslında ortaokul yıllarında başladı. Hepimizin aldığı gibi müzik dersleriyle başladı. Sonrasında üniversite döneminde biraz daha adım adım profesyonelliğe yaklaştı. İlk şan derslerimi üniversite döneminde Beyhan Demirdağ'la başladım. Sonrasında İstanbul'a geldiğim yıllarda da bir dönem Sabahat Tekebaş hocamla çalıştım. Sonrasında da ve halen Gülsabar hocamla çalışıyorum. E, Bu süreç böyle devam ediyor. İlk albümümü e, iki bin on altı yılında yaptım. on şarkıdan oluşan Deniz Gibi Sev. Ama tabii ondan öncesinde de e, sahne çalışmaları da, e, sahne performansları da yapıyordum. Onun dışında e, jingle'lar ve dizi müziklerinde de seslendirmeler yapıyordum. Sonrasında iki bin on altıda on şarkılık bir albüm geldi. Sonrasında iki bin on yedide bir e, single çıkarttım ki o single'da devlet tiyatrolarına müzikaller yapıyoruz. O müzikallerden e, birinin şarkısıydı. Gulyabani müzikalinin Çıkı Çıkı. Sonrasında da e, sırasıyla Cadı Kazanı, e, Başın Sağ Olsun ve şimdi de Aşk Lazım Aşk single'ımla yola devam ediyorum. İlk sahneye çok e, erken yaşta çıktım ama profesyonel olarak değil. E, bir yılbaşı gecesi e, sanıyorum orta ikideydim. O zaman çıktım. Son çalışmam Aşk Lazım Aşk, bir Buray ve Gözde Ançel e, şarkısı. Aranjesini de Erkin Hadimoğlu yaptı. Süreç e, çok eğlenceli ve e, değişik geçti bizim için. Aşk Lazım Aşk çok sevgi dolu aslında. E, Akdeniz tınıları içeren, e, aslında daha çok yazı çağrıştıran bir şarkı. O yüzden de e, yaz değil aslında yaza özlemden dolayı bu dönemlerde çıkarmayı planladık. Klibini e, enerjik ve samimi olması adına e, kendi evimde çektim. Kendi dekorum, kendi kıyafetlerimle. Hatta e, yine e, klipte benim küçük oğlum Fındığım e, da bize eşlik etti. Bu süreç böyle sizlerle buluşana kadar devam etti. Şarkılarda aslında e, altmışlı yetmişli yılları çok daha fazla seviyorum. Söylemeyi de seviyorum. E, müzik kalitesini de, içeriğinde sözleri de. Ama e, bu dönemde kendi şarkılarımda öncelikli olarak e, sözlerin daha kolay anlaşılır, samimi, hayatımızın bir parçası olabilecek sözler olmasına dikkat ediyorum. O iki dakikayı keyifli ve eğlenceli e, yaşatmayı e, istiyorum beni dinleyen e, kişiler için.
E, sözler, samimiyet, e, o anı güzel paylaşmak, onları hissettiren şarkıları tercih ediyorum. Ben Ajda Pekkan hayranıyım. Onunla düet veya bir şarkı söylemek isterim ama bir sahne performansı olarak e, Cem Yılmaz ve Şener Şen'le bir müzikalde oynamayı çok arzu ederim.
Aşk lazım aşk, yakacaksa gelsin bu yaz, içimde telaş, sırılsıklam olsak biraz.